Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Minisforum X bir Pro'yu incelemeye devam ediyorum. H X üç yüz yetmiş A M D A i dokuz e, serisinden geçen yapay zeka destekli bir işlemcimiz var. sekiz yüz doksan M Radeon grafik işlemcimiz var. E, bütün ayarlar medium'da, sadece Particle Effect, pardon, Shader Quality High'da ve e, Night Shadows High'da. Bu arada F S R'ı da Quality olarak kullandık. bin seksen p'de Xbox Series S konsol ayarında grafiklerimiz var diyelim. Series S ile X arasında. Burada ortalama F P S'miz altmış dokuz. Hiçbir müdahale yapmadan, yani F S R'ı Quality'den performansı alarak yukarı çekebiliriz. Çözünürlüğümüz bin seksen p. Bence çok kaliteli grafiklerle konsol gibi hiç harici bir ekran kartı olmadan oynatabiliyor. Oculink olduğu için Oculink'le beraber harici ekran kartı zaten bağlayabiliyoruz cihaza. İstersek, bence ihtiyaç yok. Ee, onun haricinde belleği yükseltilebiliyor. Gözüme kestirdim arkadaşlar bu cihazı. Ve oyunlardaki genel desibel seviyelerini söyleyeceğim. Detaylı incelemesi zaten kanalımızda olacak. Hızlı özet geçmeye çalışıyorum. Cihazın üzerinden otuz, o, yirmi dokuz ile otuz bir, e, e, desibel yaklaşık seste, ki dibinden yani. elli santimden yaklaşık yirmi dört desibellere düşüyor. bir metre gibi televizyonda bile izlemeyeceğiniz bir mesafedense, e, yaklaşık, e, yirmi iki desibellere kadar ses düşüyor. Dolayısıyla ne bir oyun konsolu ne de bir laptop ses anlamında seviyesine sahip. Çok sessiz diyebiliriz. E, tüm bunları düşündüğümüzde bir de işlemcimiz altmış beş derecede genelde. Oyun sırasında da altmış sekiz yetmişleri maksimumda görebiliyor. E, yük altına girdiğinde. Dolayısıyla prizden çektiği watt da yetmiş yedilere falan geliyor. Peak'te seksen wattları gördüm maksimum prizden çektiği. Dolayısıyla düşük güç tüketimi, yüksek performansı aynı anda veriyor. Bir de belleği yükseltilebilen bir cihaz. Yani Minisforum X biri bir inceleyin. Ben gözüme kestirdim. Laptop'tan eğer sizden bolca beğeni gelirse, e, laptopumdan buna neden transfer oldum gibi bir eğitim videosu yapmayı da düşünüyorum. Çünkü minik P C'lerin çok avantajı var. Sizleri minik P C nokta com'a abone olmadıysanız onun YouTube kanalına, Teknobiyotik T V'ye abone olmadıysanız Teknobiyotik T V'ye abone olmaya ve Home Cinema and Tech Review kanalıma da abone olmaya bekliyorum. Bu videoda kısaca sizlere elimden geldiğince maksimum bilgiyi aktarmaya çalıştım. Cihazda Wi-Fi yedi var, çift Ethernet var, iki buçuk gigabit falan tonla özellik var ama artık bir kısmını da detaylı incelemeye bırakacağım. Orada daha fazla benchmark göreceksiniz kısmetse ve neleri yapabildiğinden daha da detaylı bahsedeceğim. Sizleri bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın.